Rüyada vücutta yara görmek, bazı rüya tabircilerinin yorumlarına göre, emek karşılığı sağlanacak dünya malına işaret eder. Her bir yaranın yerine göre de farklı anlam kazanır. Sağ el yaraları erkek yakınlar, sol eldeki yaralar ise kadın olan yakınlardan gelecek menfaate, ayaklardaki yaralar, toprak işçiliğinden gelecek kazanca, topuk kısımlarındaki yara, çocuklarından sahip olunacak mala yorulur. Karındaki yaralar, sıkıntıya ve zarara, baştaki yaralar ise tehlikeye işarettir. Baldır yaraları, ömrün uzunluğuna, bacaklardaki yaralanmalar, akrabaların genişliğine, iki bacakta birden çıkan yaralar, mevcut pozisyonda uzun süre kalınacağına yorulur. Rüyada sırtında yara görmek. Sırtta olduğu görülen yaralar başkaları tarafından temin edilecek varlıklara işaret sayılır, yaraların ağır ve kemiklerin görünecek kadar derin olması ise birilerinin sebep olacağı maddi sıkıntılar olarak değerlendirilir. Rüyada boyunda yara görmek. Kişinin boyun bölgesinde görülen yara ve çıbanlar, boyun borcudur, ödenmesi gereken borç yükümlülüğüdür. Rüyada göğüste yara görmek. Rüya sahibinin göğüs ve kalp çevresinde gördüğü yaraları, kalbi boş olanlar için aşık olmaya, yaşı kemale ermiş olanlarda üzülmeye tabir edilir. Rüyada vücutta yara görmek, bazı rüya yorumcuları açıklamalarında yara ve çıban miktarı oranında helal olmayan haksız pay sahiplenmek olarak karşılık bulur. Bazı tabirlere göre başkasının iffeti üzerine gıybette bulunup günah işlemeye delalet eder. Rüyada vücutta görülen her çeşit yara beladır ve bunların kaybolup gittiğine şahit olmak hayırlıdır. Kimine göre de rüyada bedendeki yaralar paradır. Ancak yaranın derin olup etin görülmesi tersi şekilde maddi darlık ile açıklanır.